Kifri Sosyal Meclisi Irak Türkmen Muharipler Derneği'nde toplantı düzenledi. Toplantıya Türkmen Muharipler Derneği Başkanı Yaşar Vendavi başta olmak üzere dernek üyeleri de katıldı. Toplantıda Kifri'deki durumun yanı sıra yapılacak faaliyetler ele alındı. Toplantıda ayrıca Türkmen dergilerinde ücretsiz bir şekilde yazarlık yapan şair ve yazarlar ödüllendirildi. Irak Türkmen Muharipler Derneği Başkanı Yaşar Vendavi toplantıda ele alınan konuları anlattı.
Kifir Meclisi, Sosyal Meclisi burada toplanırız biz. Tesadüf etti bugün. Ve aynı zamanda da bizim dostlarımız geldi. Müseyyeb'den arkadaşlarımız, eski yazarlarımız ve aynı zamanda da uyalarımızlar buraya geldiler. İstiklal ettik bunu. Aynı bu ki toplantı büyük bir toplantı olsun. Yazarlarımız var. Kifri dergisinde ve aynı zamanda Muharip dergisinde. İstiklal ettik bugünü. Aynı zamanda televizyon önünde bunları da tekrim eden. Çünkü emekleri geçipti. Bedava yazı yazırlar bize. Ve aynı zamanda da Kifri'den biraz bahsederiz. Ve durumumuz da bugün ne olup ve gelecekte de ne etmeliyiz biz. Onun için toplantımızın amacı budur.